Çocuk Kültürü Araştırma ve Uygulama Merkezi 1994 yılında çocuk için çocuğu çevreleyen her türlü parçayı araştırmak üzere kuruldu. Araştırma ve Uygulama Merkezi başlığı altında daha sonra kendi bünyemize katılan Oyuncak Müzesi ile de birlikte zenginleşti. Aslında çocuğun hayatında yer alan oyun, oyuncak, okul, eğitim, öğretmen, her türlü parçayı çocuk kültürünün bir parçası olarak sayıyor ve çocuğun aslında yüksek yararını destekleyecek her türlü çalışmayı da burada yürütmeye çalışıyoruz.
Çocuk Kültürü Araştırma Uygulama Merkezi hem kongrelerle hem yaptığı araştırma projeleriyle aslında çocuğu, çocukluk kavramını ve çocuk kültürünü ortaya çıkartmaya çalışır. Akademik anlamda bu çalışmaları bunu hedefler. Hem kongreler hem araştırma projeleri aslında çocuğun içinde bulunduğu tarihsel bağlamı, kültürel iklimi ve değişimi hedef alarak bu kavramların dönüşümünü görmeye çalışır. Cumhuriyet ve çocuk gibi çocuğun, çocukluk kültürünün en temel kavramlarından biri olan oyun ve çocuk, oyun ve çocukluk algısı gibi konulara, popüler kültür ve çocuk gibi konulara odaklanarak odaklandığımız kongreler düzenledik. Bunun dışında çocuk ve sanat gibi temalarda yaptığımız araştırmalar var. Fakat son yıllarda artık göçün de çocuk kültürünün bir parçası ya da çocukluk algısını etkileyen önemli faktörlerden biri olmasıyla birlikte aslında göç, dolayısıyla çocuk hakları, çocuğun iyi oluşunu merkeze alan çalışmaları da yürütmeye başlamamızla birlikte çocuk hakları merkezinde de çalışmalarımız oluşmaya başladı. Hem mevsimlik tarım işçisi çocukların koşulları ya da mevsimlik tarım işçisi ailelerin çocuklarının gelişimsel özelliklerine bakan ya da Suriye'den ya da başka ülkelerden ülkemize göçüp gelen çocukların eğitime erişimi, entegrasyonu gibi çok temel hem çocukların gelişimsel özellikleri açısından hem de çocukluk algısı, çocukluk kültürünün biçimlenmesi açısından önemli olan kavramlar da araştırma konularımızın içerisine girmiştir.
Ankara Üniversitesi Oyuncak Müzesi Profesör Doktor Bekir Onur tarafından 20 Nisan 1990 tarihinde ziyarete açıldı. Türkiye'nin ilk oyuncak müzesi olarak aynı zamanda bir üniversite bünyesinde ziyarete açılan önemli ve öncü bir oyuncak müzesiydi. Profesör Doktor Bekir Onur'un Kültür ve Turizm Bakanlığı'na kayıtlı olarak açmış olduğu oyuncak müzesinde yaklaşık olarak 2000'e yakın envanterli oyuncak yer almakta. Bu oyuncaklar başta Türkiye'de üretilmiş olan hem geleneksel hem de fabrikasyon oyuncaklar ve bunlarla birlikte yurt dışında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Avusturya, Almanya, Japonya gibi oyuncak üretiminde lider ülkeler tarafından üretilmiş olan oyuncaklardır. Farklı kategorilerde bir sınıflandırma ve sergileme yapılmakta oyuncak müzesinde. Tematik olarak oyuncaklar sergilenmekte. Taşıtlar, ev ve evcilik oyunları, sokak oyunları, geleneksel oyuncaklar, bebekler, peluş oyuncaklar, taşıtlardan ayrı ve onlara ek olarak trenler ve Türkiye'de üretilmiş özel koleksiyon, Juliet Altın koleksiyonu gibi pek çok oyuncak, oyuncak müzemizde gruplanmakta. Oyuncak müzemiz hem satın alma yoluyla hem de bağış yoluyla özellikle geleneksel ve fabrikasyon oyuncak sayısını hızla artırmakta ve geçici sergilere de çok sayıda oyuncak temin etmekte.